Ee, Minecraft Survivor'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, bir dakika, e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne yaptığımı söyleyeyim. İşte taş, e, nasıl söyleyeyim size. E, madene bayağı bir indim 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 indim. Daha büyük bir maden buldum arkadaşlar. E, gördüğünüz üzere otuz tane demir külçemiz var. Onları bunları boş verin. E, cam yaptım arkadaşlar. E, cam yapımı böyle alta kömür, üstü de normal, e, nasıl diyeyim, kum. Çöldeki kumdan koyunca e, ortaya cam çıkıyor arkadaşlar. Bugün sizinle ne yapacağız? Ne yapacağız? Bugün siz Allah. Bugün sizinle e, odun keseceğiz. Hay ben senin. E, arkadaşlar gördüğünüz üzere texture pack yükledim. E, texture pack'i de çok sevdim yani. Değişik bir texture pack olduğu için. Allah. E, bugün zırh mı yapsak, şey mi yapsak? Ben bir e, odunumuz yok ama. Aynen dur. E, hem bugün bayağı bir odun kesmemiz lazım. Bir dakika, ayarlar kolaydaymış, tamam. Bugün bayağı bir oduna ihtiyacım gelecek çünkü üst katı çıkacağım. Ee, öyle canım istedi arkadaşlar. Bir de ne bir de e, ne yaptık? Ha, biz hangi videosunu çektik arkadaşlar Uygar'la. İnşallah beğenirsiniz. Ee, işte bugün belki ben tek başıma e, ikinci bölümü çekeceğim. Neden çekeceğim? Çünkü Uygar kaç gündür e, Skype'ine girmiyor. Ben onunla işte son oyuncuda taşı, ta, e, tanıştım arkadaşlar. E, bir de benim skinim orada neden öyleydi? Ben onu söyleyeyim arkadaşlar. Benim skinim orada e, orada kayıt olman kayıt olmanız gerekiyor. İşte kayıt olurken ben e, şey, iki kişiyle kayıt olmuştum. yetmiş sekiz diye bir adam vardı. Onunla kay-, kayıt olmuştum. Bir de Dançik dokuz yüz bir ile e, Dançik dokuz yüz bir ile kayıt olunca işte bir daha kayıt olamadım. Onun için o skin'e hep gireceğim. Tekstürü pekim şu güneş şeyi çok güzel ya. Şunları al. <clears throat> Ee, başka üst katı çıkarız. Madene gene ineriz. Ondan sonra biraz et ihtiyacım olacak. Çünkü on iki tane kaldı. Başka çevreyi gezeriz. Sonra videoyu gelir bitiririz. Açın. Şunu kapat. Ha, odunumuz oldu, bir dakika. Şunu al, biz, biz zırh mı yapsaydık? Şöyle onun içine alalım. elli ikisinden şöyle.
Ee, silahımız var arkadaş. Şey, e, kazmamız, demir kazma yapmıştım ben arkadaşlar. İşte bu. Ondan sonra bir tane de balta. Şuraya bir tane. Şöyle bir tane de balta, tamam. Başka bir şeye gerek yok. Şunu şöyle koy. Şöyle. Şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şunu. Şunu koy. Şu şöyle kalsın. Ee, ne yapalım şu an? Allah. Bir dakika. Texture Pack de çok güzel görünüyor. Silahlar falan böyle. Çok beğendim yani. Ee, skeleton, iskeleton öldürmüştük. Çiğ domuz etini pişirelim. Şöyle. Ee, madene mi inseydik acaba? Madene mi inelim? Bu havuç değil mi? Bugün belki tarla yaparız arkadaşlar. Belki öbür bölümde yaparız. Belli olmaz. Şöyle ben elime alayım. Ee, arkadaşlar indim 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 indim. Bir de zümrüt bulmam mı? Köylülere Allah takıldı oyun. Ha. Ee, köylülere rastlarsak çok güzel olur ve züm bir tane zümrütümüz olacak. Ama ben daha zümrüt almadım orada. Görürüz Recep. <clears throat> Sesim ne oluyor ya? Ee, demir kazacağım. Bir tane zümrüt. Bak arkadaşlar buradan aşağı inmedim. Zombi sesine doğru gittim. Şöyle. Uu, buradan daha çıkılıyor. Böyle yapayım da. Şöyle. Şuralara gidelim şimdi ben. Şu demirleri alalım. Şöyle. Zombi sesi geliyor. Aynen zombi sesi geliyor. Şöyle hemen şunları alalım. Arkadaşlar Modlu Survivor'a e, <clears throat> sesim ne oluyor? E, Modlu Survivor'a başlamayı düşünüyorum. E, güzel olacağını düşünüyorum. Hunger Games ile böyle değişik şeyler yapacağız. Annenin babasının adı ne? Sen kime karışıyorsun oğlum? Uuu sen... Lan. Oh. Ay ben senin korktum. Yani kime karışıyorsun? Artistik mi yapıyorum bana? Ha hay. Lan. Abi iki tane zombi birden gelir mi? Şunu alayım. Şuraya şunu koy. Şuradan ben bakayım neler var diye. Spawner falan mı var lan acaba? Abi. Abi. Creeper abi.
Şöyle şunu kazayım. Ay ödüm patladı lan. Öyle hırlıyorsun orada. Ay video ayarla değil bir dakika. Ee, müzikten. <clears throat> Müziğini kısalım. Creeper Ozi. Öl lan öl lan. Creeper'ı öldürebilir miyiz acaba? Öl lan. O barut düştü. Abi ödüm patladı lan. Şöyle gidiliyor. Sen buradan bizim buraya çıkıyor aynen. Şu demir <clears throat> abi sesime ne oluyor ya? Sesim gitti. Geri geldi. Şu demirleri de aldık mı? Tamam. <laughs> Güzel macera yaşadık valla. Aşağı ineyim ben. Abi baya büyük. <clears throat> Ay, yani baya büyük bir madene düştüm. Kaç tane demir oldu? on tane demir oldu. Şöyle gideyim ben. Abi ne kadar büyük bir madene düştük biz. Lan abi. Abi git lan. Ay Allah belanı versin. Zombi falan sandım. Uuu bir tane daha zümrüt. Ama lav. İki tane zümrütümüz. <clears throat> Abi creeper. Creeper git. Ay ben senin. Patlaya patlaya nereye patladın ya?
Şuradan bakalım. Şu demiri alalım biz. Şunu da alalım. Anne, oha lapis. O altın. O zümrüt. Abi ne kadar çok zümrüt buldum. Üç tane zümrüt, şu altınları da alayım. Arkadaşlar altın ne işe yarıyor diyelim. E, altın kılıç yapımında da işe yarıyor ama çok çabuk bitiyor arkadaşlar. Yani siz iki, üç, dört kere vurun bitiyor. Bir insana vurun ya da bir şey kazın. Yani altın çok güzel bir şey gibi görünüyor ama işte çok kötü bir şey. Ben niye lapisleri alıyorum onu da bilmiyorum. Lapis bir boka yaramıyor çünkü. Fatih ondan kalmış aklımda. Bunları satayım. <laughs> Ne taraftan, buradan gideyim. Şöyle burada maden bitmiyor. Ben yukarı çıkmayayım. Hiç. Şuradan şöyle. Burada bir de diamond çıkıyormuş var ya. Bak kenarlarını araştırayım dur. Şu demirleri alalım. Uuu, redstone. Şöyle. Allah neyle kısıyor. Al, Allah düşüyordum. Kenarlarına bakalım, belki şey var, diamond falan vardır. Ya bakmakta fayda var. Bir bakıyormuşum şey çıkıyormuş. Kömürü ne yapayım ya. Şöyle. Sırf kömür. Diamond yok mu diamond? Diamond yok diamond. Düşüyordum. Şöyle. İlerleyelim. Dur şunu da alayım. Güzel. Gidiyoruz. Şöyle şuradan hadi hadi. Hadi bir diamond çık ya. Bir tane diamond çıksın. Bir iki, iki tane diamond çıksın yeter. Hadi iki tane. İki tane diamond istiyorum. İki tane diamond istiyorum. Lay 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 lay. Hadi. Başlayacağım ha. Bir tane daha zümrüt. Dur. Köylü bulursak çok güzel olacak. Köy evi.
Aa. Şu kazma kırılana kadar şunları kazayım. Eve döneriz kazma kırılana kadar bakalım. Hadi bir diamond, Allah belanı versin. Daha ileriye gidemem. Sen kırıldı. Kırılacak. Şöyle eve on beş level olduk. İyi ya. Maden macerası. Allah. Şunu da alayım. on yedi tane oldu işte. İyi iyi. Ben bir zırh yaparım. Ben şey var. Ben nereden geldim? <clears throat> Allah belanı. Gel gel. Seni amına kodum. Lan öl lan, öl, öl lan. Abi abi. Abi abi tamam abi, büyüksün abi. Abi büyüksün abi. Abi bir buçuk canım kaldı abi. Abi. Abi çok büyüksün abi. Arkadan creeper patladı zaten. Kaç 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 kaç. Kaç buradan, kaç kaç. Lan kaç. Şöyle. Ay. Abi tam kafadan headshot yemişim, yemin ediyorum. Headshot yemişim. Tam kafadan. Of. Ne oluyor lan? Ben hemen yukarı çıkayım. <laughs> Üç kalbim kaldı lan. Bir buçuk kalbim kalmıştı. Arkadan creeper patladı. Önden iki tane skeleton. Döverler beni orada. Hala akşam olmadı mı lan? Şunu koy, şunu koy. Şunu. Abi bu ne, bu ne? Altın ya, altınmış. O bunu koy. Şunu koymazsak olmaz. Lapis bu tamam. Tamam. İlk başta bunu bir eritek. Ay vallahi. Abi. Bir buçuk canım kalmıştı. Şuradan domuzu keselim. Domuz. Domuz. Ne? Domuz. Çıka çıka bir tane et çıktı yani. Oha, Enderman abi. Ender abi.
Yere yere baka baka. Böyle şuradan geçek, tamam. Piç Ender abi var ya, o piç Ender abi. Şunu. O da olsun. Ee, üst katı mı çıksam acaba? Düşünüyorum, üst katı mı çıksam? Yoksa e, tarla mı yapsam? Hmm, tarla yapayım ya, aynen tarla yapayım. Bir dakika, şundan şunu alalım. Bir de şunu alalım. Şöyle. Tamam. Şunu, şunu bırak. Bir de şunu bırak, tamam. Nereye yapayım? Şurası iyi. Bir dakika. Şunu şöyle alalım. Şunu şöyle bir kazak. Şöyle koyak. <clears throat> Sesim ne oluyor ya? Ay. Şöyle. Ama su yapmadığımız için hemen gidiyorlar. Şuradan şöyle. Ne yaptım ben acaba? Şunu al. Kova. Şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz üzere kova yaptım. Kova çok güzel görünüyor. Şöyle alalım. Şöyle şuradan bir iki delik açalım. <clears throat> Ay. Arkadaşlar şu suyu da aldık mı yapalım. Şöyle şunu al, şunu al, şöyle şuraya koyalım. Koy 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 koy. Oh oh, yarasın çiçeklerime yarasın yarasın. Yarasın tarlama yarasın tarasın tarlama yarasın tarasın. Tarasın ne lan, tarasın ne? Ne amına koyayım, tarasın ne amına koyayım. Şu, şöyle. Şöyle bunu koyduk mu? Tamam. Aynen. İşte aslında şunu kıralım ya. Böyle daha güzel durdu. Gir lan. Şunu bırak, şunu bırak, şunu bırak, şunu bırakalım. Ee, ne dur, meşe fidanını alayım ben, dur. Meşe ağacını. Şöyle bir dikek. O orada olsun. Bize Tohum. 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 Benim tohum bulmak da çok zor. bir, iki, kaç tane var? iki, üç, dört, beş tane var. beşe beş, on tane bulmamız lazım. dokuz kaldı. Hadi. Videoyu durdurup ben bulup şey mi yapsaydım? Yapmayayım ya da ya boşver. iki dakika sürecek zaten. Ya yok lan. Çıkmıyorlar. Çıksanıza ya. Hay ben sizin. Keşke bunu üretebilsek ha. <clears throat> Ay boğazımdan. sekiz, yedi. Hadi yedi. altı. altı tane oldu. Hadi ya. altı, altı. Hadi beş olsun. Hah, beş. Şunları ben bir yerleştireyim, geri gelirim. Tohum çok güzel görünüyor ama. Şunu da koy. Şöyle biraz daha hadi. Hadi beş tane daha hadi. Dur yemek yiyelim. Bir kere daha. Tamam. bir, iki, üç, dört. Hadi son bir tane daha hadi. Hadi. beş. Tamamdır. Tamam tamam. Tarlamızı yaptık. Şöyle. Tamam. Tarla büyüsün. Ee, bir dakika. Eve girelim. on dokuz tane oldu. kırk bir tane var. Ben bir zırh yapayım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Ben kazan mı yapmak isterim? Hayır. Chest plate. Şöyle bir tane pantolon. Şöyle bir ayakkabı. Bir tane de kask. Ve tamamdır. Tam setiz. Şunları giyelim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın.